Herkes tetikte olsun Metin. Mahallede 24 saat gözcü olacak.
Emredersin abi.
Tombala'daki adamları da çoğaltın.
Kemal arasın.
Babamın, paşanın, emminin yanında fazladan adam olsun.
Abi İdris Baba kolay da.
Ne oldu?
Sabahki olaydan beri gören olmamış abi Emmi ile Paşa'yı.
Depoya baktınız mı?
Baktık abi, bakılmaz mı?
Evler?
Yok abi, telefonlarına da cevap vermiyorlar.
Ha oğlum.
Baba neredesin?
Selim'e gidiyorum. Ne oldu?
Baba, yardımına ihtiyacım var.
Söyle.
İdris emekli oldu. Biz niye durduk be emmi?
Bırakacaktık. Biz de bırakacaktık. Rahmetli kahraman ısrar etmeseydi biz de bırakacaktık. Hatırlamıyor musun?
Doğru. Keşke dinlemeseymişiz o zaman. Alıp voltamızı.
Nereye?
Ne bileyim. İnerdim güneye. Deniz kenarında küçük bir ev. Tavukları yemlerdim. Sabah akşam balık tutardım.
Bir hafta öyle geçti. Belki bir hafta daha geçti. Sonra?
Sıkılırdım değil mi?
Yani. Sonra sıkıntıdan tavuklara sıkardın. Balıklara el bombası falan atardın.
Yapardım biliyorsun değil mi?
Yapardın tabii.
Selamünaleyküm.
Misafire yeriniz var mı?
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görünmez.
Abiler, affetmek büyüklüğün şanındandır.
Gönülden gönüle ister yaro, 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 yaro.
Ben sizden böyle öğrendim. Affedin beni.
Yol
Senin kirven kimdi Yamaç?
Sizdiniz.
Kirve ne demek? Kirve ne demek biliyor musun? Allah korusun İdris'in başına bir şey gelseydi, sen çocukken biz ikimiz bir İdris etmesek de benim hiç oğlum olmadı. Hiç çocuğum da olmadı. İdris kadar cesur olamadım ben. Ne yalan söyleyeyim. Korktum. Korktum. Ama siz vardınız be oğlum. 4 tane aslan. Ya hele sen. Hele sen.
Biz seni satmayız oğlum. Babanı zaten satmayız. Seni de satmayız. Biz sana selam vermişiz. Daha ötesi mi var?
Haklısınız. Tamam ne deseniz haklısınız.
Bizim ömrümüzden alsın, sana versin Yaradan.
Hadi.
Çukur evimiz. Yamaç babamız.
Abiler, beni yalnız bırakmayın. Fırtına geliyor. Her an kopabilir.
Sen hiç merak etme. Biz hep senin yanındayız paşam.
Efendim? Eve mi abi?
Ha yok, abimin yanına gidelim. Babam da oradaymış. Bir görelim.
Eyvallah abi.
Baba, hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi, bayağı iyi.
İyi maşallah, güzel gözüküyor. Sen niye böylesin? Kaç saattir uyumuyorsun sen?
Vallahi sayamadım.
Olmaz ki öyle. Sen bir gelsene, konuşacaklarımız var.